Herkese merhaba. Bugün InGame Group'un Zula E-Spor Merkezi'nden sizlere sesleniyoruz. Oyun pazarında gerçekten kendisini kanıtlamış, dünyada ve Türkiye'de otuz milyon kullanıcısı olan çok değerli bir konuğum olacak Burak Bey. Burak'la beraber sizlere Türkiye'de ve dünyadaki oyun pazarı ile ilgili çok tatlı bir sohbetimiz olacak. Burak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Gayet iyi.
Ee, senle beraber e, hem dinleyicilerimize hem de izleyicilerimize oyun dünyası ile ilgili son dönemin en popüler konusu olan oyun pazarı ile ilgili e, bir sohbet edelim istedim. Öncelikle seni ve InGame grubu biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii seve seve. Ee, Burak Gözalan ben. InGame grubu kurucu ortaklarından biriyim. Dört kurucu ortağımız var ve aynı zamanda e, ikinci bir şapka olarak da e, grubun C E O'luk görevini üstleniyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, biz dördümüz aslında iki bin on iki yılında Türkiye'den de dünya çapında bir oyun çıkabilir hayaliyle bir araya gelmiş dört hayalperestiz diyoruz kendimize.
Hı hı.
Ama biraz önce de ifade ettiğim noktaya geldiğimiz zaman demek ki doğru hayaller kurmuşuz. E, hayallerimizin peşinde yılmadan e, ilerlemişiz ki bu noktaya geldik.
Hı hı.
Buna da gurur duyuyoruz. E, tamamen yüzde yüz Türk sermayeli ve Türk yazılımcı ve geliştirmecilerin e, evet, e, şu anda geldiğimiz nokta bize de gerçekten çok gurur veriyor.
Bu çok gurur verici bir şey gerçekten. Hı hı.
E, hayata geçirdiğimiz projeyle beraber yıllar içerisinde e, Türkiye'yi uluslararası arenada da başarıyla temsil ettik. Türkiye'de de çok e, ciddi noktalara geldik.
Hı hı.
Ve şimdi hayallerimizi biraz daha büyüttük. İşte e, iki bin yirmi bir sonunda, iki bin yirmi ikide inşallah e, yaklaşık elli milyon, altmış milyon oyuncuya ulaşmak istiyoruz.
İnşallah.
E, belki yüz milyon, neden olmasın.
Evet. <laughs>
Sonuçta gaming özellikle son dönemde e, zaten çok büyük bir sektör dünyada. Birazdan rakamlardan da bahsederiz ama özellikle bahsedelim.
Hı hı. Hı hı. Hatta bahsedelim. Oyun pazarının dünyada ve Türkiye'deki yerinden bahsedersek.
Yani şöyle, e, aslında hikaye çok daha eskiye dayanıyor. Bizlerin hani e, hem e, sektörün hem ekonominin algısı son yıllarda biraz daha fazla e, Sauron'un gözü gaming'in <laughs> üzerine döndü.
Hı hı.
Son çıkan haberlerle özellikle bizim ülkemizde de sektörün büyüklüğü yeni yeni anlaşılmaya başlandı.
Evet.
Ama iki bin on üç yılında daha e, dünya oyun sektörü, dünya müzik ve sinema sektörünün toplamını geçmişti zaten.
Hı hı.
Yani bu korkunç bir şey. Şöyle düşün. Ee, yani bütün sinema sektörü, hani bütün Hollywood yapımları, bütün dijital e, platformlar vesaire ve bütün müzik sektörü.
Gerçekten öyle. Hı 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 hı.
Yani bütün <laughs> işte analog yayınlar, kasetler, C D'ler, e, bütün Spotify dünyası vesaire, bunların toplamını geçen bir sektörden bahsediyoruz.
Evet. Gelir olarak mı bahsediyoruz?
Evet. E, ve son data, açıklanan data yüz elli altı milyar dolar. Bu kadar büyük bir sektörden bahsediyoruz aslında.
Yani ben hep vücut diliyle izleyenler görüyorlarsa hep şöyle yaparak şaşkınlığımı aslında dile getiriyorum.
Evet. Ee, yüz elli altı milyar dolarlık bir e, sektör bu.
İnanılmaz.
E, Türkiye'nin yerini sordum. Türkiye'de de toplam oyun sektörü daha bir milyar dolara yeni yaklaştı.
İnanılmaz.
Ee, biz aslında nüfusumuz açısından bakıldığında çok potansiyeli yüksek bir ülkeyiz oyun e, sektöründe.
Evet.
E, dünyada sıralamamız on sekiz.
E, gerçi önceki sohbetimizde kullanıcı sayılarını belirtmek çok e, kolay değil e, demiştin ama mesela ben Türkiye'deki popülasyona göre kadın erkek dağılımını da merak ediyorum.
Hı hı.
Yani yaklaşık bir şeyler de olsa söyleyebilir miyiz?
Şimdi aslında aslında şöyle, aslında şöyle.
Kaç milyon kullanıcı vardır seksen milyonda?
Şimdi önce bir bunları doğru analiz edip set etmek için hani e, çıktıyı e, daha iyi anlamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi gaming dediğin e, olgu üç ana dikey üzerinde yükseliyor.
Hı hı.
Konsol oyunları, P C oyunları ve mobil oyunlar.
Hı.
Bu üçünün toplamı bu bahsettiğim yüz elli altı yüz altmış milyar dolarlık ciroyu yaratıyor. Bunların hani totalde kabaca yaklaşık olarak yüzde elli beş ile altmış arası mobilden geliyor. Geri kalan yüzde kırk ile P C ile konsol arasında ayrılıyor.
Hı.
Şimdi e, oyun şey, dikeyine göre oyuncu cinsiyeti de çok değişiyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani mobilde kadın oyuncu sayısı çok yüksek.
Doğru, anladım.
Ama P C oyununda kadın oyuncu sayısı diğerlerine nazaran daha düşük. Yani sıralama olarak baktığında kadın oyuncu açısından mobil en fazla olan alan, daha sonra konsol, daha sonra P C.
Doğru. Hı. E, çok güzel söyledin. Hı.
Nedeni şu: P C oyunları daha e, spesifik, daha pro gamerlara, daha profesyonel olan e-spora yatkın oyunlara e, yönelik oyunları cover eden bir alan. E, dolayısıyla aslında e-spor tarafında bakınca da aynı şeyi görüyoruz. Yani P C'deki e, cinsiyet dağılımı ile e-spor oyuncular arasındaki cinsiyet dağılımı hemen hemen aynıdır.
Hı.
Yani erkek oyuncu sayısı kadın oyuncu sayısından daha fazladır. Ama mobil oyuna, daha casual oyunlara döndüğümüzde kadın oyuncu kullanıcı sayısı çok hızlı artıyor.
Hı. Daha elinin altında olduğu için herhalde o daha e, yönetilebilir bir şey olduğu için.
Yani sonuçta evet, aynen öyle. Ee, biraz daha e, kolay penetre edebildikleri için e, oyunlar da kendi içinde genre açısından veya derinlik açısından değişiyor.
Hı hı.
Yani e, bariyerler e, oyun daha profesyonelleştikçe oyuna girme sürelerin, oynayabilme kapasiten e, azalıyor ters orantılı bir şekilde.
Hı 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 hı.
Ama son özellikle içinde bulunduğumuz da pandemi döneminde dünyanın en hızlı, yani zaten büyüyordu belli bir e, rakamla, çok daha hızlı büyüyen bir alanı oldu gaming.
Tabii.
Çünkü tüm dünya kapandı ve e, sonuçta ben bunu ama şöyle diyorum, e, biz bir dijital eğlence sektöründeyiz.
Evet. Hı hı.
Yani biz bir dijital contentiz, bir dijital content tüketilimi arttı doğal olarak, sadece gaming değil, hani e, diğer işte Netflix ve benzeri e, yayınların da tüketim oranları arttı.
Evet.
Bu gaming'e de çok ciddi anlamda pozitif etki etti. Hem oyuncu sayısı hem oyunda kalma süreleri ve de buna bağlı olarak doğal olarak oyun gelirleri.
Hı hı.
E, yine bahsettiğim dikeylere göre değişkenlik gösterse bile yüzde yirmi ile yüzde altmış arasında artan alanlar var.
Hı hı.
Yani korkunç bir büyüme.
Çok ciddi bir oran. Çok ciddi bir oran.
Ee, sırf bizim ülkemizdeki oyun şirketlerine olan ilgi değil, tüm dünyadaki oyun şirketleri, borsaya kote olanları e, vesaire, hepsinin değerleri çok ciddi anlamda arttı.
Hı.
Bizim de arttı.
Aslında birazcık da girdik böyle hani dikeylerden bahsederken gaming içerisinde bir e-spor konsepti var.
<laughs>
Yani e, şimdi aslında e-spor deyince ne anlamamız gerekiyor ve e-spor...
Bak şimdi daha kolay anlatayım. Lafını kestim, kusura bakma.
Estağfurullah.
Şimdi bahsettik ki üç ana dikey.
Evet.
Bunlar üç, hani bu sektörü taşıyan taşıyıcılar ana kolonlarda.
Hı hı.
Bunların bir tane kardeşi doğdu. Bundan yaklaşık beş yıl önce. Buna da e-spor diyoruz. Aslında konu şu: e-spor buradaki oyunlarda rekabet unsurunu barındıran e, karşılaşmaların yarattığı environment, yani çıktı, content ve e, e, tabii bir rekabet varsa bu rekabetin belli kurallar içerisinde e, sürdürüldüğü tanımlı bir alan.
Hı hı. Dolayısıyla bir ligi de var muhtemelen, değil mi? Hı hı. Hı hı.
Bu da lig. Hani daha rahat anlaşılması için izleyicilerin e, hep klasik sorudur, e-spor bir spor mudur diye.
Evet.
Evet, e-spor bir spordur arkadaşlar.
Biraz parmaklarla ve e, hızla.
Evet, evet, yani hayır, sırf parmak değil, beyin, göz ve el koordinasyonunun çok üst seviyede olduğu bir spor dalı e-spor.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla bunu belli bir kurallar içerisinde, belli bir hedef doğrultusunda e, hayata geçirdiğinizde bunu da ismine lig derseniz lig, bir e, turnuva derseniz turnuva şekilde iki tarafın birbiriyle karşılaştığı, bu karşılaşma sonucunda çıkan görüntünün de izleyici tarafından tüketildiği bir spor dalı, futbolla aynı.
Hı hı. Doğru.
İki tane takım bir araya geliyor, canlı yayını yapılıyor ve milyonlar o canlı yayını seyrediyor. Statta, offline veya ekran karşısında e, online.
Şimdi e, sizlerin sağlamış olduğu içerikle de biraz fotoğrafları falan da koyacağız.
E-sporda da aynı şey.
Ben gerçekten gördüğüm zaman o ortamı, e, özellikle sizin bu iki bin beş yüz metrekarelik alanda e, gençlerin toplandığı e, o kalabalıkları görünce gerçekten e, şaşkınlıkla e, gözlemledim. Özellikle şunu da fark ettim ki e, erkek arkadaşlar kadar genç e, çocuklar, gençler olduğu kadar kadınlar da var.
Evet.
E, ve siz galiba kadınlara da özel bir lig yapıyorsunuz, değil mi Zula olarak?
Evet, aslında şöyle söyleyelim. Biz e, Türkiye'de e-spora en büyük yatırımı yapan şirketler grubunun başında geliyoruz.
Hı.
E, ana işimiz bu olmasının yanı sıra e-sporu e, tabana yayma stratejimiz var.
Hı hı. Hı hı.
E, bu bağlamda içinde şu anda bulunduğumuz iki bin beş yüz metrekarelik e, e-spor arenası Avrupa'nın gerçek normlardaki en büyük e-spor arenasıdır bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Bu yatırım, e, Türkiye'nin iki resmi liginden birine sahip olması, Zula Süper Lig ve onun alt ligi olan Rekabet Ligi, bin, yani yirmi dört takımın katıldığı bir lig, Süper Lig'de on takım mücadele ediyor.
Hı.
Buna yanı sıra iki yıl önce de Kadınlar Ligimizi beş kişiden oluşuyor.
Her bir takım kaç kişiden oluşuyor? Beş kişiden oluşuyor.
Ama yedekleri de var tabii ki.
Hı.
Artı koçu var. Yani bir tak-, tabii bir takım dediğiniz zaman yani on kişilik bir ekipten bahsediyoruz.
Koçu var. Hı.
on kişilik ekibin de bir arada yaşayıp bir arada sürekli antrenman, sporla aynı işte her zaman söylediğim gibi.
Evet.
Ya bir takım nasıl kampa giriyor?
Biz çok bilmiyoruz.
Evet. Bir takım kampa giriyor, antrenman yapıyor, maçlara çıkıyor. Aynı şekilde. Onların da koçları var.
Ee, Anne babalar e, açısından bakıyorum şimdi.
çalışıyorlar.
E, genelde çocukların oyun oynamasını istemezler. İşte ders çalış vesaire derler.
O eskide kaldı biraz artık.
E, öyle mi diyorsun?
Evet.
Yani ben burada aslında biraz da anne babalara vereceğim mesaj nedir'i merak ediyorum. Çünkü şöyle düşündüm, sen şimdi böyle söylediğinde mesela bir Garry Kasparov örneği var. Yani satranç saygı duyulan bir e, spor dalı.
Hı hı.
Niye? Çünkü dediğin gibi bir beyin e, beynini çalıştırıyorsun, işte elini çalıştırıyorsun ama bu da aslında satrancın daha pratik hali. Şimdi böyle baktığın zaman anne babaların da ciddi bir mesaja ihtiyacı var diye düşündürdü bana. Ne demek istersin anne babalara?
Şimdi bu e, algı dediğim gibi çoktan e, değişti aslında. Tüm dünyada bir sürü e, önemli kurumun makaleleri ve e, hem psikolojik anlamda hem sosyolojik anlamda bunların çıktıları var.
Hı hı.
Ben şunu söyleyebilirim. E, sonuçta oyun oynamak her konu olduğu gibi belli bir e, frekansta, yani çok anormal bir saat tüketimine gitmediği sürece e, bireylerin e, birçok e, özelliğini geliştirmeye çok yatkın bir konu.
Hı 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 hı. Hı hı. Tabii.
Yani başta bir kere analitik düşünme, stratejik hareket etme, hızlı hareket etme, bu gibi konuları çok besliyor ve ben iddia ediyorum ki bu neslin yönetici olduğu, çünkü sonuçta pro, yani profesyonel oyuncu olmanın yaşları aslında yirmi üç yaşlarında bitiyor.
Hı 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 hı. Hı.
Çünkü o yaştan sonra el göz koordinasyonu kopmaya başlıyor bireyin fiziki gelişiminden dolayı. Daha light, daha az zaman geçiyorlar.
yirmi üç yaş deyince şimdi bir korktum yani. Çok çok küçük bir yaş ya bize göre.
Evet. Ama şöyle yani e, gamerlara baktığınızda profesyonel oyuncular, e-spordan konuştuğumuz için profesyonel oyunculardan konuşmamız gerekiyor.
<laughs> Evet, evet, evet.
Genel gaming ekosisteminden değil.
Hı.
Yani on üç on dört yaşla yirmi iki yirmi üç yaş arasındadır en e, yoğun kitle.
Hı hı.
Tabii ki istisnalar var. Daha küçük veya daha büyük profesyonel oyuncu olan e, kabiliyeti çok gelişmiyor ama fiziki olarak o yaşlarda e, oturuyor artık bir e, oyuncunun fiziği.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, tavsiyem şudur e, ebeveynlere.
Hı hı. Hı hı.
E, her konuda olduğu gibi belli saatler içerisinde engelleme değil desteklesinler.
Hı.
Çünkü e, oyun deneyimiyle beraber e, bireylerin düşünce yapıları çok hızlı değişiyor ve hayatta aldıkları tüm kararları çok daha sağlıklı ve daha analitik ve daha stratejik alabiliyorlar.
Hı.
Bu dönemin çocukları yönetici olduğunda bunu göreceğiz. Bence dünyanın e, business'a bakış açısı değişecek.
İnşallah. İnşallah.
Yurt dışında yani bu konunun öncüsü olan ülkeler bu arada birçok konunun tersi uzak doğudur aslında. Yani Kore ve Çin e, gaming sektörünün öncü ülkeleridir.
Hı hı. Evet.
Orada akademiler var.
Hı.
Yani daha lise çağında girdiği çocukların ve üniversitesi de var bu işin. Hani e-sporcu yetiştirme, gamer yetiştirme üzerine akademiler var.
Hı.
E, bu, bu alanlara inmiş durumda yani.
Ee, bir konuğum olmuştu. Hatta ilk konuğumdu benim, bir startup. Ee, ve ortaokul ve lisedeki çocukları e, kendilerini stajyer olarak aldıklarını söylemişlerdi.
Hı hı.
Şimdi genelde kurumsal firmalar, e, bu hazırladığım bir soru değil, şimdi aklıma geldiği için buraya sormak istiyorum. Genelde kurumsal firmalar hep kendilerini tanıtmak için üniversitelere giderler. Şimdi sizin de aslında potansiyeliniz İlkokul çağından itibaren başlamış oluyor. Yani orada e, farklı bir sanki kendini tanıtma, özellikle gaming firmaları için nosyonu gerekiyor değil mi? Yani biraz spontan bir soru oldu ama fikrini merak ediyorum.
Şimdi yo yo çok net anladım. E, ikiye ayırmak lazım bence bu soruyu. Bir, şimdi bir oyun şirketi perspektifinden bakarsan e, kendi oyununu tanıtma konusu bir iletişim funnel'ı.
Evet, evet.
E, kendine çalışacak olan şirket açısından girdiğin için söylüyorum. Kendi ha, evet kendi alanında çalışmak için e, potansiyeli olan ve hevesli olan gençleri alıp eğitip bir noktaya getirmek ikinci bir funnel aslında.
Onu da soracağım zaten. Hı hı.
Şimdi sonuçta bu yine oyunun e, dikeyine, yani hangi alanda bulunduğuna ve içeriğine, kendi genresine göre çok değişiyor tanıtım imkanları.
Hı hı.
Yani anlatabiliyor muyum?
Hı. Anladım.
Ee, bu bir casual games'e farklı, hyper casual'sa farklı, bir mid-core oyunsa farklı, hardcore oyunsa farklı, konsol oyunsa farklı. Ya bunların hepsi o kadar fazla bir opsiyon var ki. E, ama sizin e, tabii ki kendi markanız ve oyununuzun hedef kitlesine yönelik tanıtım faaliyetleri yapmanız gerekiyor.
Evet.
E, biz zaten yapıyoruz bu arada biraz önce bahsettiğin gibi.
Hı hı.
Sonuçta bizim kendi oyunumuzun, yani Zula P C oyunu ve Zula Mobile için hedef kitlemizin yaş grubu belli.
Tabii.
E, hedef kitlemiz belli. Dolayısıyla bu alanlarda e, üniversite roadshow'ları olabilir bu, işte buluşmalar oluyor.
Hı hı.
İçinde bulunduğumuz bu alanda biz her hafta birden çok etkinlik, yani pandemi döneminden önce gerçekleştiriyorduk.
Evet, evet, evet.
Bu tip faaliyetleri gösteriyoruz. Şimdi kaynak tarafı biraz sıkıntılı Türkiye'de.
E şey, personel eleman tarafı.
Evet.
Ben de onu soracaktım şimdi.
Ee, biz yüz elli kişiden fazla bir e, çalışan grubuna sahip bir şanslı e, oyun şirketiyiz ama bu sayıyı her geçen gün arttırma ihtiyacına sahip olmakla beraber karşılığını bulma konusunda biraz zorlanıyoruz.
Hı.
Çünkü e, bu işin bir okulu yok henüz.
Hı hı.
İşte yazılım tarafı ayrı bir konu, işte artistler ayrı, yani üç D artistler, iki D artistler.
Hı. Hı.
İşin publishing yani yayıncılık tarafı bambaşka bir konu. Hani bu taraf biraz daha kolay. Çünkü yani social medyayı kullanıyorsunuz, işte influencerları kullanıyorsunuz, kendi prodüksiyonlarınızı yapıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Biz hemen hemen her şeyi in-house çözüyoruz zaten.
Hı.
E, bu yüzden de çeşitli e, ekip arkadaşlarına ihtiyacınız var. Ha, bir yerden sonra Türkiye bu konuda e, kaynak sıkıntısı yaşıyor açıkçası.
Ne yapmalı e, bu anlamda?
Yani sonuçta eğitime ve bu alandaki e, kurumlara biraz önce örneğini verdiğim gibi yatırım yapılması gerekiyor ve başladı bu arada.
Hı hı. Mesela şimdi e, data scientist konusu çok popüler bir konu. İşte üniversitelerde bile bunun e, işte bölümleri açıldı.
Evet. Bizim de mesela ihtiyacımız olan bir konu.
Gaming için de aslında bir üniversitelerde vesairede bir bölüm açılmalı.
Çok önemli bir konu.
Software developer olarak mı?
Başladı zaten. Başladı. E, bunun işte yazılım tarafı ayrı, data science konusu ayrı.
Hı. Hı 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 hı.
Yani bu yayıncılık faaliyeti içerisindeki medya planlama ve hani datadan sonuçta veriyi çekip ona göre komünikasyon kuruyorsunuz, iletişim kuruyorsunuz.
Hı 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 hı.
Bütün bu alanlarda üniversitede yavaş yavaş bölümler açılmaya başladı. Ama bunun biraz süresi var. E, devletin oyunu desteklemesi gerekiyor. Yani en azından lokal üreticileri bizim gibi desteklemesi gerekiyor ki destekliyor.
Çünkü aslında kolaylıkla da dünyaya açılabilen bir sektör olduğu için çok kolay da aslında e, ihracat yapıyorsunuz.
Biz şu anda evet biz şu anda yüz ülkede on evet biz yüz ülkede on bir dilde yayın yapmayı başarmış bir oyunuz. Tabii ki bizim ana başarımız kendi ülkemiz olan Türkiye'de.
Bravo. Hı hı.
Ama diğer alanlardaki faaliyetlerimizi de e, devletimiz destekliyor aslında. Özellikle son iki üç yıldır bu alandaki e, destekler bayağı arttı.
Hı hı. Hı hı.
Bizim zaten yazılım tarafımız e, İTÜ Teknopark'ta.
Hı hı.
Oradaki tüm bize tanınan imkanları kullanarak bu e, büyüme ve açılmayı güçlendirmeye çalışıyoruz.
Harikasınız.
Ama en nihayetinde bizim başardığımız ve en büyük gurur duyduğumuz konu aslında biraz önce değindiğin konu.
Hı hı.
Yani biz Türkiye'de rekabet içinde olduğumuz oyunların hepsi yabancı oyunlar. Dolayısıyla burada o yaklaşık bir milyar dolar dedim ya, Türkiye'nin total oyun revenue'su yarattı.
Evet.
E bunun büyük bir kısmı yurt dışına gidiyor.
Tabii çok önemli.
Yani e, ithalat gibi yani para yurt dışına gidiyor.
Ve dolar girdisi. Tabii.
Biz ise Türkiye'de kazandığımız parayı Türkiye'de tutup buraya yatırmaya devam ediyoruz. Yurt dışında kazandığımız parayı Türkiye'ye ihracat şeklinde geri getiriyoruz.
Tabii.
E, dolayısıyla e, bu alanda ne kadar başarılı olursak hani e, bu gelişmekte olan sektör adına, ülke adına da o kadar fayda sağlayacağımıza inandığımız için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz.
İnşallah yolunuz daha da açık olsun.
Sağ ol.
Ben özellikle e, sizin yaratmış olduğunuz bu oyunlarda en çok sevdiğim taraf e, Türkiye'ye ait bir takım görsellerle aslında e, Türkiye'yi de tanıtmanız. E, buna dair de çok tatlı bir anınız var.
Yani bu konuda bayağı başarılıyız.
Onu e, paylaşır mısın? Ben e, dinleyen ve izleyenlerin de e, bir duymasını istiyorum açıkçası.
Tamam. Şimdi bizim biraz oyunun içeriğinden bahsetmek lazım.
Hı hı.
Aslında e, Zula bir platformda e, iki takımın birbiriyle belli bir kural doğrultusunda e, karşılaştığı bir oyun tipi.
Hı hı.
Çok nişancılı bir oyun. E, bizim haritalarımızda Türkiye'nin e, gerçek alanlarından oluşuyor aslında. İçinde Üsküdar sokakları var ama gerçekten birebir modelledik. Yani o sokaklardaki marketin yanındaki anahtarcı bizim oyunda da var.
Hı.
Hatta senin Doğu değindiğin anıyı anlatacağım ama başka bir tane daha anlatayım.
Hı hı.
Şöyle bir post hatırlıyorum. Ya ben nasıl Zula oynamam ki, oturduğum apartman var oyun içinde diyordu çocuk.
<chuckles> Çok güzel.
Ya gerçekten birebir apartman ismi her şey aynı yani.
<chuckles>
Köşedeki simitçinin yeri bile aynı.
Hatta bazen değişim oluyorsa onu da yansıtıyorsunuz değil mi onun oyunun içerisine?
Evet. Yani mümkün olunca yansıtıyoruz. İşte mesela geçen yıl e, Çukur'la ortak bir proje yaptık. Çok ses getiren e, ve dünyanın ilk karşılıklı interaksiyona sahip e, content projesiydi aslında.
Hı hı, evet.
Bir oyun ve bir dizi contentin birbirine içerik anlamında katkı sağladığı bir projeydi.
Hı hı. Hı.
Birebir Balat sokakları var mesela.
Hı hı.
Trabzon Uzungöl var, Çanakkale haritamız var, Safranbolu evleri var. Var da var.
Ne kadar güzel.
Dört Levent metro var. Birebir aynısı yani.
Ben Nevşehirliyim, bir ara Kapadokya'yı da yaparsanız.
İnşallah. Tabii bunlar kolay işler olmuyor. Böyle yaklaşık bir altı ay, sekiz aylık development gerektiriyor.
<laughs> Tabii tabii.
Ee, Safranbolu ile ilgili o bahsettiğin hikaye.
<chuckles>
iki yıl önce Dünya Kupası düzenledik. İşte biraz önce bahsettiğim gibi yüz ülkede oynanan bir oyun olduğumuz için dünyadan üç tane takım geldi.
Hı hı.
Türkiye'nin ilk üç takımı, e, onlar da elenenlerden hani eleyen gelmeye hak kazanan üç takım.
Dünyadan üç tane takım geldi. Hı.
Biri Polonyalı, biri MENA bölgesinden, biri de Brezilya'dandı. Bizim de Süper Lig'in ilk üç takımıyla burada Dünya Kupası düzenledik.
Hı hı.
yüz bin dolar ödüllü bir e-spor müsabakasıydı. E, rakamlar da böyle bu arada. Hani o yüzden hani bu alanda kariyer yapmayı bu alanda kariyer yapmayı isteyen çocukları desteklesin aileler.
Yani, e, güzel, iştah kabartıcı, e, rakamlar bir şey. Evet. <laughs>
Bayağı ailesini geçirdiren e-sporcumuz var bizim. Ee, Brezilya takımı geldi. Hikaye Brezilya takımı ile ilgili.
Hı hı.
İşte bir antrenman günü geçecek. Sonra yarı finalde ve finaller oynayacak.
Hı hı.
Üç günlük bir organizasyon. İşte bir İstanbul'u gezdirdik. Kapadokya, şey, e, Ayasofya falan falan yaptık.
Hı hı.
Brezilyalı bir oyuncu şeyi sordu. Ya dediler Uzungöl yakın mı? Ben bir gitmek istiyorum. Sürekli o harita yok dedik. Uzungöl yakın değil. Ha, senin de maçın var. Otur oturduğun yerde çalış.
Şöyle bir, bir gün olsaydı orayı da gösterirdim.
Evet. E, Nemrut var yine haritalar arasında.
Evet.
Yani sonuçta biz e, amacımız Türkiye'nin e, turizm anlamında tanıtım yapmak değil.
Çok güzel.
Ama doğru ve iyi bir şeyler yaparken buna da bir fayda sağlayabiliyorsak ne mutlu bize.
Ben gerçekten, e, yani sen şu anda karşımdasın diye söylemiyorum ama, e, incelediğim zaman, e, inanılmaz gurur verici olarak düşünüyorum.
Gerçekten bunu altını doldurmaya çalışıyoruz.
Çünkü biz mesela işte dizi, e, dizileri de seyrettirerek aslında a, bunların da bir benzerini yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Dizi konusunda çok başarılıyız bu arada.
Bence oyun da zaten işte geleceğin dünyası sosyal medya ve internette döndüğüne göre çok önemli bir bizim için aslında hem bir, e, çekim merkezi halinde hem de ciddi bir ihracat kalemi. E, şimdi senin de kariyerine baktığımız zaman aslında bir finansal analistliklerden, e, işte bir, e, iletişim ajansına, e, oyun dünyasına giren, e, çok farklı ve aslında çok örnek bir, e, özgeçmiş. Şimdi ben de seni hazır bulmuşken, e, özellikle, e, hem böyle bir C V'ye sahip olan kişi olarak hem de aslında teknoloji dünyasının içinde olan biri olarak genç arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin? Son olarak senden bu konudaki, e, tavsiyelerini, yorumlarını, yönlendirmelerini alırsak çok sevinirim.
Yani şunu söyleyebilirim. Şimdi e, sadece sonuca bakarak bir konuda e, hayal görmek çok sağlıklı bir davranış şekli değil. Yani son yıllarda Türkiye'den çok başarılı projeler çıktı.
Hı hı.
Çok büyük bedellerle e, yatırımlar aldılar. Bunlar bize gurur e, kaynağı.
Evet, evet, evet.
E, gerçekten çok başarılı konular. E, ama sadece o başarıya bakıp wow burada böyle bir şey var deyip e, kariyer veya hani yatırım paternlerini bunun üzerine kurmak aşırı sağlıklı bir konu değil.
Evet, çok güzel ifade ettin.
Bu bir. İkincisi e, her alanda olduğu gibi bu alanda da bir başarı varsa hani onun e, belki bir milyon çarpanı kadar da başarısızlık hikayesi var.
Tabii.
E, önemli olan şu, e, oyun dünyası e, içeriği göz önünde alındırıldığında gerçekten çok eğlenceli bir alan.
Hı hı.
Yani biraz önce de söylediğim gibi biz aslında eğlence sektöründeyiz.
Evet.
Eğlence sektörünün e, oyun içeriğiyle e, eğlendiren tarafındayız.
Hı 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 hı.
Bu alanlarda kariyer yapmak isteyen gençler e, bizim gibi veya yurt dışında, şu anda bir de hani pandeminin bir sürü pozitif yansıması da var aslında. Birçok şey uzaktan daha rahat yapılmaya başladı. Birçok şirket artık merkez bağımsız çalışmaya başladı.
Hı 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 hı.
Türkiye E, hem genç nüfusundan dolayı hem de e, görece ucuz iş gücünden dolayı bence şu anda parlayan bir e, hub.
Doğru.
Yani hem jeopolitik konumumuzdan dolayı işte MENA bölgesine yakınlığımız, e, Rusya bölgesi var, e, Orta Avrupa var, Doğu Avrupa var, e, Afrika tarafı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hepsinin ortasında bulunduğumuz için bütün bu e, kültürlere de çok yakınız. E, bu kültürlerin orta, o yüzden burada bizden çıkıyor zaten birkaç tane arka arkaya başarılı oyun projesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bakıldığında hem genç nüfus var, hem teknolojik bir genç nüfus, hem de ucuz iş gücü var. Dolayısıyla yabancı oyun şirketleri de büyük potansiyel aslında.
Evet.
Yani sadece bizler gibi burada savaşan yerel e, oyun şirketleri değil.
Evet, evet.
Bu alanın, oyunun hangi parçasının olacağına karar vermeleri gerekiyor.
Hı hı.
Önce bunu tavsiye ediyorum.
Anladım.
Yani bu işin iletişim bacağı var. Yani yayıncılık tarafı var.
Hı hı, hı hı.
İşte e, influencerlar ve benzeri konular. Bu tarafta ek, e, hareket edip e, oyunun bir parçası olabilir.
Hı hı.
İşin yazılım tarafı var. Şimdi yazılımı herkes yapamaz. Sonuçta bir background'un olması gerekiyor.
Evet.
E, o alanda okuyan işte mühendis e, adaylarımız, e, yazılım mühendisi adaylarımız bu alanda e, faaliyet gösterebilirler.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bizler gibi firmalarda belli bir e, staj dönemi geçirerek, e, bu havayı soluyarak kendileri için daha doğru karar görebilir.
Hı hı. Evet, evet. Doğru.
E-spor tarafı var. Yani e-spor tarafında profesyonel bir oyuncu, biraz önce de ifade ettim.
Hı hı.
Yani on yedi on sekiz yaşında ailesine bakan e-sporcularımız var. E, bu e, konuyu profesyonel bir şekilde yönettiğin zaman bizim okul birincisi olan e-spor oyuncularımız var profesyonel.
Evet, bunu da söylemiştiniz, doğru.
Yani e, çünkü e, sonuçta bu hani oyun oynamak, her şeyi bırakıp sadece e, hayatını orada geçirmekte. Mesela şöyle bir yanlış algı da vardır. Oyun oynayan çocuk işte şişman, nerd ve şey. Ha öyle bir şey yok. Onlar filmlerde var yani. Bütün oyun <laughs> oynuyor bizim.
Ama çok doğru söylüyorsun. Benim de beynimde ilk önce hemen öyle bir şey canlanıyor.
Ya çünkü filmler bize hani filmler bize o ön yargıyı e, yerleştiriyor zaten.
Bu ön yargıyı kırmak lazım. Evet. Habire hamburger yiyen falan böyle bir.
Tabii yani bizim oyun oynayan bizim ha bizim e-sporcumuz o videolara baktığında görmüşsün hepsi fitler yani hiç e, bir şey yok.
<chuckles> Evet, evet.
Hatta fit deyince aklıma geldi. E, yakın zamanda e, federasyonla beraber çok özel bir projeye imza atacağız.
Hı hı.
Onun da duyurumuyla ilgili bilgileri sizle paylaşırız.
Çok memnun oluruz.
Belki e, kullanırsın. Oyuncu sağlığı ile ilgili e, bir projeye imza atacağız.
Hımm.
Federasyonla beraber çalışıyoruz bu konuda.
Çok güzel.
Sonuçta en nihayetinde soruna geri dönmem gerekirse burada e, çok hızlı gelişen çok büyük bir sektör var.
Hı hı.
E, hem profesyonel e, kariyerini bu patern üzerine kurarken bir kullanıcı, bir e, kişi e, aynı zamanda eğlenebilmesinin de dozu çok yüksek olduğu için bence çok keyifli.
Hı hı. Evet.
Ya ben çok mutluyum bu sektörde olduğum için.
Ne kadar güzel.
E, evet, evet.
Yaptığı işi yine severek yapan birisiyle de ben de böyle bir, e, keyifli bir, e, sohbet yapmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Zaman ayırdın.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
E, gerçekten, e, çok kıymetli bir, e, hem sektör hem de, e, ülkemiz için de çok kıymetli bir alan. Yolunuz açık olsun. Daha da güzel, e, yüz milyonları, iki yüz milyonları görmeniz dileğiyle.
Teşekkür ederim. İnşallah.
E, izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağlıklı kalın.